Herkese merhaba. Çatalca Yalıköy sahildeyiz. Güzel bir iş çıkışı, minik bir piknik. Çok güzel taşlar var ve taşlardan topluyorum. Poşetimin içine dümdüz güzel taşlar doldurdum. Rengarenk, dümdüz taş boyama yapacağız çocuklarla. Harikulade, hepsi birbirinden güzel taşlar var. Hepsi birbirinden rengarenk. Şu güzelliklere bak. Çok güzel hepsi. Minik minik deniz kabukları topladım. Çok güzel taşlar, çok güzel deniz kabukları. Hiç büyük dalgalar yok. Minik minik dalgalar kenara vuruyor. Çok güzel bir ses. Minik aile pikniği. Tabii ben taş toplamak için uzaklara kadar geldim. Ne kadar güzel taşlar. Poşetime koyayım bir tane daha taş. Çok güzel rengarenk. Harikulade taşlar. Bir taş daha. Ne kadar berrak su. Güzel bir sahil yürüyüşü. Ve çok güzel bir minik bir deniz kabuğu. Ne kadar harika. Rengarenk taşların güzelliğine bakar mısınız? Ah, bir tane daha deniz kabuğu. Ah, bir tane daha. Ne kadar harika. Bir tane daha. Buldukça buluyor insan. Buldukça. Bir sürü bir tane daha. Bakmalara doyamıyor insan. Her şeyler çok güzel. Ülkemizin her yeri, taşı, toprağı, denizi, her şeyi çok güzel. Rabbimize şükürler olsun. İyi ki güzel Türkiye'mizde yaşıyoruz.
Ne güzel dalgalar vuruyor. Hı hı. Çok güzel bir taş daha buldum. Ne kadar harika. Köpüş. Dev bir deniz kabuğu. Çok güzel bir sahil. Oğlum. Al bakalım ne buldun?
Fosil.
Fosil mi buldun tatlım?
Şuradan çıktı.
Bakayım fosiline. Ne kadar güzel. Acaba ne?
Taşın içinde bir sürü kabuk var.
Hmm.
Bir tane de böyle hoşuma giden bir şey buldum.
Almış. Harikulade şeyler bulmuşsun yakışıklı oğlum.
Bunu da sen.
Ablana ver bakalım, ablacığın bir incelesin. Herkese selamlar.